Ee, bugün en kötü hiç sevmediğim karakterleri sıralıyoruz. Ee, benim en sevdiğim karakterler ustalıkta bazıları. Şöyle sevdiklerimi ipucu edeyim. Hızlıca falan bunlar falan filan daha var. Onları da göstereceğim. Şimdi başlıyorum. <clears throat> En çok kupada benim ilk sevdiğim karakter burada Buzz Işık Yılı. Oynaması çok iyi bir karakter. on üzerinden sekiz verilir. Kupa kutusunda kupalar gidiyor. Normalde bir karakter bir kupa olması lazım. Onu kasmanız lazım. İlk sevdiğim karakter Buzz Işık Yılı. Bayağı iyi bir karakter. Ama dört Şubat'ta gidiyor. Şöyle görüyorsunuz, bugün ayın kaçı? Bugün ayın on yedi Ocak. dört Şubat'ta gidiyor. Daha var. Ee, burada bir video daha gelecek gitmeden önce son. Buzz Işık Yılı'nın canlı yayın gelecek. Buzz Işık Yılı'nı yedi yüz kupa yapıyoruz. Şu kupa kutusu dolmayacak ama galiba. yedi yüz daha dolacak. yedi yüz kupa yapacağız. sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz oluyor. Ee, burada da bize en fazla on altı yazar. Kutudan şöyle ilk Buzz Işık Yılı. Hemen şöyle yazıyorum deftere. İlk sevdiğim karakter Buzz Işık Yılı. Tamam, ilk sevdiğim karakter. Daha üstlerde de var sevdiğim karakter. Şimdi sıradaki sevdiğim karakter Frank. En çok kupa bu var, altı yüz kupa. Bununla oynamayı da seviyorum. Bayağı iyi. Frank'e altı yüz kupa yaptım. Frank'i de bir sekiz Şubat, on beş sekiz Şubat'ta falan e, şey gelir, kupa kasmak gelir. Frank'i bir kupa yapacağım. Birazcık zor olacak bir kupa yapmak ama değebilir. Değecek. Şuraya da yazalım. İkinci sevdiğim karakter Frank. Tamam. Şimdi üçüncü sevdiğim karakter birazcık burada bir yerde, şu üçlünün arasında Crow. Çok seviyorum oynamayı. Bir iki ay önce açtım. Şu an Crow'a bakıyorum. dört yüz altı kupa.
Bu Crow'la da kupa kasma gelir mi bilmiyorum. Size bağlı. Üçüncü yazalım şöyle. Üçüncü sevdiğim karakter Crow. Oynamasını zevk alıyorum Crow'la. Yazdık. Dördüncü sevdiğim karakter. Burada Shelly. Şöyle üç, iki kostümü var Shelly'de. Şöyle ultisini çok beğeniyorum. Ultisiyle adam öldürebiliyor. Ultisi hiç fena değil. Hatta güzel bir ultisi var Frank'in. Ay Frank diyorum Shelly'nin. Dördüncü, şöyle defteri yazalım. Dördüncü sevdiğim karakter Shelly. Yazdım. Dördüncü sevdiğim karakter Shelly. Şöyle okuyayım. Birinci sevdiğim karakter Buzz Işık Yılı. İkinci sevdiğim karakter Frank. Üçüncü sevdiğim karakter Crow. Dördüncü de Shelly. Beşinci sevdiğim karakter burada değil. Neydi? Yedi miydi? Yok, yedi değildi. Ee, beşinci en sevdiğim karakter sonraki kademeye yakın. Burada bir yerde. Beşinci Piper. Oynamasını zevk alıyorum. Uzaktan iki vuruşta da adamı yıkıyor. Uzaktan. Yakından olursa da üç dört vuruş. Piper da güzel bir oyuncu. Beşinci sevdiğim karakter Piper, yani Piper. Yazdım hocam Piper'ı. Beşinci sevdiğim karakter. Altıncı sevdiğim karakter ona yakın. Altıncı sevdiğim karakter de Cordelius. Bu oynaması zevk alıyorum Cordelius'un. Şu an on dokuz kademe Cordelius. üç yüz yetmiş dört kupa.
Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz.
Şöyle okuyayım. Yeniden sıralamayı okuyayım yazdım Cordelius'ta. Birinci sevdiğim karakter Buzz Işık Yılı. İkinci sevdiğim karakter Frank. Üçüncü sevdiğim karakter Crow. Dördüncü sevdiğim karakter Shelly. Beşinci sevdiğim karakter Piper. Altıncı sevdiğim karakter de Cordelius. Şimdi de geldik yedinci şeye, karaktere.
O da burada bir yerde. Üstlerde adı geçti biliyorum. Şöyle gidelim. Seviye yapalım. Seviyeye geldi. sekizinci seviyelerde. sekize iyi bakın. Sizce kim? Söylüyorum. Colt. Karameli Colt. Bunu da severim. Kostümünü de severim. Bayağı iyi bir karakter Colt. yedinci sevdiğim karakter Colt. yedinci sevdiğim karakter Colt. Yazdık. Okey. bir Frank, iki Crow, üç üç ay bir Frank, ay bir Frank diyorum. bir Buzz Işıklı, iki Frank, üç Crow, dört Shelly, beş Piper, altı Cordelius, yedi Colt. Bence Colt ilk üçe girmeliydi. Şimdi de geldik sekizinci sevdiğim karaktere. sekizinci sevdiğim karakter yine seviyede. Birazcık yukarıda, yukarıda, yukarıda. Destansı, destansı şey mi, Gale mı, Stu mu, Frank mi, Grom mu? Hangisi söylüyorum? Shade. Shade'le oynamayı da seviyorum. sekizinci de Shade. sekizinci sevdiğim karakter. sekizinci sevdiğim karakter Shade. Yazdım. Shade'le oynamayı da seviyorum. Ultisi duvar arkasında gidebiliyor. Suyun üstünden yürüyebiliyor. Duvar arkası vurabiliyor. Müthiş bir karakter. Shade sekiz ama Shade de dördü falan hak ediyordur normalde. Şimdi de geldik sıra. Neredeydi? En değerli kazalanda. Buradan, buradan tabii ki, buradan tabii ki Gale Aga. dokuzuncu sevdiğim karakter Gale.
Size çok yakışır.
Gale'ı da seviyorum. Bayağı. Gale da güzel, ultisi de güzel. Gale da dokuz, dokuzuncu sevdiğim karakter Gale. Hocam yazdım. Ee, öbür karakter neredeydi? Ee,
Yeni bir projede görecek miyiz bu sezon?
şurada bir yerdeydi.
He, mister P. Onuncu sevdiğim karakter mister P. Yani B R P mister P. Şimdi de geldik sevmediğim karakterlere. Sevmediğim karakterler de on tane. Şöyle. İlk sevmediğim karakter Destansı mıydı, gizemli miydi? Hiç sevmiyorum bu karakteri. Birazcık oynamış olabilirim. Nerede lan bu? Bulamıyorum. Ha, burada. Ash. Hiç güzel değil. Birinci sevmediğim karakter Ash yazdım. İkinci sevmediğim karakter eşeğe yakın biraz. Az. İkinci sevmediğim karakter nerede? Ha, burada. Meeple. İkinci sevmediğim karakter Meeple. İkinci sevmediğim karakter Meeple yazdım. Sevmiyorum Meeple'ı. Keşke gelmeseydi. Hemen ben yapayım. Üçüncü Gaz yazdım. Yazıyorum. Üçüncü sevmediğim karakter Gaz. Dördüncü sevmediğim karakter Barley. Dördüncü sevmediğim karakter Barley. Okey. Birinci sevmediğim karakter Ash. İki Meeple. Üç kimdi? Üç, üç, birinci sevmediğim karakter Ash. İkinci Meeple. Üç kimdi? He, üç Gaz. Dört de dört de Barley. Beş de Penny. Sevmiyorum. Beşinci sevmediğim karakter Penny. Yazdım. Altıncı sevmediğim karakter Der Jackie yazıyorum. Altıncı sevmediğim karakter Jackie.
Sekizinci sevmediğim karakter Nita. Sekizinci sevmediğim karakter Nita. Dokuz Tik. Dokuzuncu sevmediğim karakter Tik yazdım.
Bana bir tane yüz poşeti versene.
Onuncu sevmediğim karakter de Grom. Onuncu sevmediğim karakter Grom. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.